7. Cüz. Maide suresi 83. ayetiyle En'am suresinin 110. ayeti arasında kalan bölümdür. En'am suresi, Mekke'de Risaletin 11-12. yılları arasında indirilmiş olması muhtemel olan 165 ayetten oluşan, adını 136, 138, 139, 142. ayetlerde 6 kez geçen ve deve, sığır, koyun, keçi gibi hayvanlar demek olan Elcenam kelimesinden alan En'am suresi, inişe göre 73. Resmi sıralamada ise 6. suredir. Bir defada toptan indirildiği söylendiği gibi 6 veya 10 ayetinin Medine'de indirildiği de ifade edilmektedir. En'am suresi, resmi sıralamada öncesindeki Maide suresi ile yakın konu birlikteliğine sahiptir. En'am suresi Mekki bir sure olmasına rağmen, medeni bir sure olan Maide suresi ile haram yiyecekler, Maide 3, En'am 145, Peygamber kıssaları, Maide 12-26, 44-86, En'am 74-90, çeşitli helaller veya haramlar, Maide 87-93, En'am 136-146, 151-153, verilen sözün gereğinin yerine getirilmesi, Maide 1, 7, En'am 152, adaletten ayrılmamak gerektiği, Maide 8, En'am 152, vahyin insanlara yol göstericiliği, Maide 16, En'am 155 gibi konular her iki sure arasındaki konu birlikteliği örnekleri arasında yer almaktadır. En'am suresi, Yüce Allah'a hamd ile başlamakta, onun mutlak kudretine dair bilgiler ve müşriklerin mucize istekleri bağlamında melek beklentisine verilen esaslı cevaplarla devam etmekte, önceki nesillerin peygamberlerle alay edişleri kınanmakta, akıbetlerinin nasıl olduğu ibrete konu edinilmektedir. 12. ayetten itibaren, Yüce Allah'ın rahmeti, mahlikatı yoktan yarattığı, hiçbir şeye muhtaç olmadığı beyan edilerek, vahyin gönderiliş gayesinin bütünüyle insanoğlu olduğu vurgulanmakta, kitap ehlinden insanların hakikati bildikleri, ancak bunu itiraf etmedikleri, Yüce Allah'a yalan iftira edenlerin en zalimler olduğu, mahşerde korkunç bir akıbet yaşayacakları beyan edilmektedir. 25. ayetten itibaren, müşriklerin Hazreti Peygamber'i alaycı bir şekilde dinledikleri, inkarları sebebiyle kalplerinin mühürlendiği, dünya hayatına itibar ettikleri için hakikati yalanladıkları, esasında bu halleriyle Hazreti Peygamber'i değil de Yüce Allah'ın ayetlerini inkar ettikleri vurgulanmaktadır. Bu bağlamda inkarda ısrarcı olanların Yüce Allah'ın ayetlerine itibar etmedikleri, çeşitli sıkıntılarla karşılaşsalar da bundan ders çıkarmadıkları bildirilmektedir. Daha sonra Hazreti Peygamber'in müşriklerle iletişimi olarak onlara tevhid tebliğinde bulunduğu, bütün gaybı sadece Yüce Allah'ın bildiği, kudretinin eşsiz ve erişilmez olduğu, ayetlerle alay eden kişilerin bulunduğu ortamı terk etmek gerektiği üzerinde durulmaktadır. 74. ayetten itibaren Hazreti İbrahim'in kıssasına, bütün peygamberlerin hikmet ve kitap sahibi kılındıklarına, vahye iftiranın korkunç sonuçlarına, Yüce Allah'ın kainat kitabındaki şaşılır derecedeki sanatına, müşriklerin cinlerle Allah arasındaki nesep bağı iftirasına ve Yüce Allah'ın mutlak hükümranlığına değinilmektedir. Sonrasında küfür ve sövmenin yasaklığına, istekleri karşılansa da müşriklerin inanmayacağına, insan ve cin şeytanlarına, çoğunluğa itaatin felaket olduğuna dair bilgiler verilmektedir.
118. ayetten itibaren Allah adına kesilen hayvanların yenebileceğine, hak, batıl, hidayet, dalalet karşılaştırmasına ve cinlerin de insanların da mahşerde bir araya getirilip yargılanacağına değinilmektedir. 136. ayetten itibaren, müşriklerin saçma algılarına göre haram belirlemelerinin yanlışlığına, haramların belli olduğuna, putperestlerin korkunç iftiralarına değinilmektedir. 151-153. ayetlerde 10 temel buyruk gündeme getirilmekte, ardından Kur'an'a tabi olmanın gerekliliğine, vaktinde fedakarlık yapmayanlara ölüm andaki imanlarının fayda vermeyeceğine dair uyarılara yer verilmekte, 159. ayette dinde ayrılığa düşenler kınanmakta ve sonrasında 161, 163'te Müslümanın duruşu özetlenmekte, tevhid vurgusu yapılmakta ve imtihana tabi tutulan insanoğlunun değerine dikkat çekilmektedir. 7. cüzde anlamı bilinmeyen kelime ve cümleler. Muhsin, iyi davranmayı ilke edinen kimse. Tayyibat, temiz, sağlıklı, hoşa giden, iyi huylu. Hamr, sarhoşluk veren her türden içki. Dikili taşlar, türbe, mezar ve benzeri şeyler. Şeyler, şans oyunları, piyango, at yarışı, loto ve benzeri. Hediye, kurbanlık hayvan. Habis, murdar, pis, kötü. Havari, tasdik edenler, samimi olanlar, tertemiz kişiler. Abras, alaca, vitiligo hastalığı. Ecel, belirli bir sürenin son anı. İdrak, bir şeyi tam olarak anlamak. Rahmeti kendi üzerine yazan, zorunlu kılan. Kendi nefislerine hüsran etmek. İnsanın ömrünü boş şeyler uğruna tüketmesi. Göklerin ve yerin fıtratı. Yaratılış ve işleyiş yasaları. İzin günü, Allah'ın belirlediği yasaların geçerli olduğu gün. Allah'ın kelimeleri, takdir edilmiş hükümleri. Sünnetullah, Allah'ın koymuş olduğu yasalar. Dabbe, hareket edebilen her türlü canlı. Saat, kıyamet anı. Tederruan, Allah'ın yüceliği karşısında küçülerek, basitliğinin, hiçliğinin, muhtaçlığının bilincinde olarak acziyetini ifade ederek tevazu üstüne tevazu göstererek, alçala alçala, istekte bulunmak. Bir kısmını bir kısmı ile fitnelendirmek, varlık ve statü sınavı. Mücrim, hakikat ile bağını koparan. Heva, tutku, kuruntu, geçici tatminler. Kahir, karşı konulmaz güce sahip olan. Hanif, şirk koşmaksızın Allah'a yönelmiş olan. Hüccet, dayanak, tutanak, belge, kanıt. Nübüvvet, nebilik. Bedi, bir örnek olmaksızın yaratan. 7. cüzdeki Allah'ın emirleri. Bir iman etmek ve Allah'a şirk koşmamak. Allah, kullarından yalnızca kendisine iman etmelerini ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarını emreder. Maide Suresi 83. Ayet. Onlar, iman edenlerdir. Onlar için bir mağfiret, bağışlanma ve değerli bir rızık vardır.
En'am suresi 102. ayet. İşte Rabbiniz Allah. Ondan başka ilah yoktur. O, her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O, her şeyin üzerinde vekildir. 2. Allah'ın ayetlerine iman etmek. Allah, kullarından kendisine ve ayetlerine iman etmelerini ister. Maide suresi 84. ayet. Biz Allah'a ve bize gelen gerçeğe iman ettik. 3. Adaletle hükmetmek. Allah, adaletle hükmetmeyi ve insanlar arasında adil davranmayı emreder. Maide suresi 8. ayet. Ey iman edenler! Allah için adaletle şahitlik edenler olun. En'am suresi 152. ayet. Ölçtüğünüz zaman tastamam ölçün ve doğru teraziyle tartın. 4. Allah'ın haram kıldıklarını gözetmek. Allah, haram kıldığı şeylerden uzak durulmasını emreder. Maide suresi 87. ayet. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı temiz şeyleri haram saymayın ve sınırı aşmayın. 5. İyilik yapmak ve takva sahibi olmak. Allah, kullarından iyilik yapmalarını ve takva sahibi olmalarını ister. Maide suresi 93. ayet. İman edip salih amel işleyenlere, Allah'tan sakındıkları ve iman edip salih amel işledikleri, sonra yine sakınıp iman ettikleri ve sonra yine sakınıp iyilik yaptıkları takdirde, daha önce yedikleri şeylerden dolayı bir günah yoktur. 6. Allah'ın emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmak. Allah, kullarından emirlerine uymalarını ve yasaklarından kaçınmalarını ister. Maide suresi 90. ayet. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, putlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. 7. Allah'ın nimetlerine şükretmek. Allah, kullarından kendisine şükretmelerini ve nimetlerini hatırlamalarını emreder. Maide suresi 89. ayet. Allah, size olan nimetini hatırlatır ki şükredesiniz. 8. Allah'ın yolunda cihad etmek. Allah, kullarından kendi yolunda cihad etmelerini ve hak uğrunda mücadele etmelerini ister. Maide suresi 35. ayet. Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve ona yaklaşmaya vesile arayın. Onun yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz. 9. Allah'ın kitabına sarılmak. Allah, kullarından kendisine ve kitabına sıkıca sarılmalarını emreder. Maide suresi 48. ayet. Sana da kitabı, Kur'an'ı, hak ile indirdik. Öyleyse sen de dinde dosdoğru ol. 10. Allah'ın helal ve temiz rızıklarından yemek. Allah, kullarından helal ve temiz rızıklarla beslenmelerini emreder. Maide suresi 88. ayet. Allah'ın size verdiği rızıklardan helal ve temiz olarak yiyin.
11. Allah'ın yasaklarına uymak. Allah, kullarından yasaklarına uymalarını ve haramlardan kaçınmalarını emreder. En'am suresi 151. ayet. De ki, gelin, Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın, anne babaya iyilik edin. 12. Allah'ın yolunda sabretmek. Allah, kullarından sabretmelerini ve onun yolunda sebat göstermelerini emreder. En'am suresi 34. ayet. Andolsun, senden önce de peygamberler yalanlandı. Onlar, yalanlanmalarına ve eziyet edilmelerine rağmen sabrettiler. 13. Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek. Allah, kullarından rahmetinden ümit kesmemelerini ve daima ona yönelmelerini emreder. En'am suresi 54. ayet. Rabbinizden bir mağfiret ve rahmet istemeye devam edin. Şüphesiz Allah, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bu emirler, 7. cüzde geçen ayetlerde doğrudan veya dolaylı olarak vurgulanmaktadır. Bu emirler, insanların hem dünya hem de ahiret hayatlarını düzene sokmak ve Allah'ın rızasını kazanmak için bir rehber niteliğindedir. 7. cüzdeki Allah'ın sıfatları. 1. Er-Rahim, merhamet sahibi. Allah, kullarına karşı sonsuz merhamet sahibidir. Özellikle iman edenleri ve tövbe edenleri bağışlar. Maide suresi 83. ayet. Onlar, iman edenlerdir. Onlar için bir mağfiret, bağışlanma ve değerli bir rızık vardır. 2. El-Alim, her şeyi bilen. Allah, gizli açık her şeyi bilir. İnsanların niyetlerini, yaptıklarını ve yapacaklarını tam olarak bilir. Maide suresi 97. ayet. Allah, her şeyi bilendir. En'am suresi 59. ayet. Gaybın anahtarları onun yanındadır. Onları ondan başkası bilmez. 3. El-Kadir, her şeye gücü yeten. Allah, her şeye gücü yetendir. Hiçbir şey onun kudretinin dışında değildir. Maide suresi 120. ayet. Göklerin, yerin ve içindekilerin hükümranlığı Allah'ındır. O, her şeye hakkıyla gücü yetendir. 4. El-Gafur, bağışlayıcı. Allah, günahları bağışlayandır. Tövbe eden kullarını affeder. Maide suresi 98. ayet. Bilin ki Allah, cezası çok şiddetli olandır. Allah, bağışlayandır, merhamet edendir. 5. El-Hakim, hikmet sahibi. Allah, her işi hikmetle yapar. Yaratılışta ve emirlerinde bir amaç ve derin bir bilgelik vardır. En'am suresi 83. ayet. İşte bu, hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah'ın ayetleridir. 6. El-Basir, her şeyi gören. Allah, her şeyi görür. İnsanların yaptıklarından haberdardır. En'am suresi 103. ayet. Gözler onu idrak edemez. Ama o, gözleri idrak eder. O, latif, en ince işlerin bütün inceliklerini bilen ve habirdir. Her şeyden haberdar.
7. El-Vahid, tek ve bir olan. Allah, tektir ve ortağı yoktur. İbadet yalnızca O'na yapılır. En'am suresi 102. ayet. İşte Rabbiniz Allah. Ondan başka ilah yoktur. O, her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse O'na kulluk edin. O, her şeyin üzerinde vekildir. 8. El-Halık, yaratıcı. Allah, her şeyin yaratıcısıdır. Evreni ve içindeki her şeyi O yaratmıştır. En'am suresi 102. ayet. O, her şeyin yaratıcısıdır. 9. Er-Razık, rızık veren. Allah, tüm canlıların rızkını verendir. Hiçbir yaratık rızkından mahrum kalmaz. En'am suresi 99. ayet. O, gökten su indirendir. Onunla her türlü bitkiyi çıkarırız. 10. El-Adil, adalet sahibi. Allah, adaletle hükmeder. Hiç kimseye zulmetmez ve herkese hak ettiğini verir. En'am suresi 115. ayet. Rabbinin sözü, doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır. 11. El-Müheymin, koruyup gözeten. Allah, kullarını korur ve gözetir. Her şey O'nun kontrolü altındadır. En'am suresi 102. ayet. O, her şeyin üzerinde vekildir. 12. El-Kahhar, her şeye galip olan. Allah, her şeye galip olandır. Hiçbir güç ona karşı duramaz. En'am suresi 61. ayet. O, kullarının üzerinde kahirdir. Her şeye galip olandır. 13. El-Vekil, güvenilip dayanılan. Allah, kullarının işlerini üstlenen ve onlara yardım edendir. En'am suresi 102. ayet. O, her şeyin üzerinde vekildir. 14. El-Mümin, güven veren. Allah, kullarına güven verendir. İman edenlerin kalplerini huzurla doldurur. En'am suresi 82. ayet. İman edenler ve imanlarını zulümle karıştırmayanlar. İşte güven onlar içindir. 7. Cüzde tefsir edilen ayetler. Maide suresi 101. ayet. Bu ayette soru sorulması yasaklanmakta. Sadece bazı konularda acele edilmemesi, gereksiz yere soru sorulmaması, vahyin indirilmesinin beklenmesinin önemi vurgulanmaktadır. Müminlerin sordukları şeylerden dolayı yükümlülük altına girecekleri şeylerin de artması manası çıkar. Bu yüzden Yüce Allah'ın bildirdiği şeylerle yetinin anlamı söz konusudur. Allah açıklamaya gerek duymadığı konuları sorumluluk alanınızın dışında bırakmıştır. Maide suresi 103. ayet. Bu ayette 4 kavram yer almaktadır. Bu kavramlardan anlıyoruz ki, Arap kültürü, İsrailoğullarının hayvanla olan ilişkisi ve onu kutsallaştırmalarını kendi kültürüne intikal ettirmiştir. Yüce Allah yarattığı ve insanların hizmetine sunduğu hayvanlara mesnetsizce yapılan uygulamaları eleştirmektedir. Maide suresi 106. ayet. Mal ve vasiyet konusunun önemine dikkat çekilmekte, şahitlik noktasında konuya dair detaylar verilmektedir.
Maide suresi 109. ayet. Yüce Allah bütün insanları ahirette toplanacağını, hiç kimseyi bundan istisna kılmayacağını beyan etmektedir. Bu ayet peygamberlerin kendilerinden sonra olacaklarla ilgili bilgi sahibi olmadıklarının da delilidir. Maide suresi 110. ayet. Yüce Allah hitabında Hazreti İsa'yı ilahlaştıran ders vererek bir beşerin oğlu olduğunu ifade etmekte, sıklıkla kendisine Meryem'in oğlu İsa Mesih diye hitap etmektedir. Hem Hazreti İsa'ya hem de annesi Hazreti Meryem'e dünya hayatlarında verdiği nimetlerin hatırlanmasını istemektedir. Hazreti İsa'ya verilen nimetlerin bir kısmı zaten devam eden cümlelerde de zikredilmektedir. Maide suresi 112. ayet. Hazreti İsa kendisinden böyle bir istekte bulunan havarilerinin bu isteğini uygun bulmamıştır. Mucizeyi tayin etmek hususunda Yüce Allah'a karşı takvalı, duyarlı olun. Zira sizin bu yaptığınız işi yokuşa sürme ve tahakkümdür. Bu ise Rabbin huzurunda kul tarafından yapılmış bir suçtur. Hem bu, daha önce gösterilen birçok mucizeden sonra yeniden bir mucize talep etmek demektir ki bu da büyük bir suçtur. Maide suresi 116. ayet. Hazreti İsa sanki o buna benzer sözler söylemiş gibi iddia edip, kendisine ilahlık yakıştıranların korkunç bir yalan ve iftira içerisinde oldukları ortaya konulsun diye mahşerde soru Hazreti İsa'ya sorulacak. Onu ilahlaştıranlar kınanacak, ayıplanacak, rezil edilecek, söylediklerinin ve yaptıklarının bir iftira, peygamberin de bulunduğu bir ortamda gözler önüne serilecektir. Maide suresi 117. ayet. Bu ayet Hazreti İsa'nın da tıpkı bütün insanlar gibi vefat ettirildiğinin apaçık bir delilidir. Hazreti İsa'nın öldükten sonra olan bitenden haberdar olmadığı anlaşılmaktadır. Hazreti İsa'nın ahirette yapacağı bu savunmanın onu son saatten önce dünyaya gelmeyeceğine dair de bir delil olduğunu göstermektedir. En'am suresi 42. ayet. Eski kavimlerden azaba uğratılanların durumları, inkarcıların ilahi kudret karşısındaki acizlikleri, Hazreti Muhammed'in risalet öğretileri, insanların imtihana tabi tutuldukları ve ilahi prensiplerin ayrıntılı olarak açıklandığı ifade edilmektedir. Yunus 47, Rad 7, Nahl 35, Fatır 24, Zuhruf 6, İsra 15. Ayetlerde geçtiği üzere vahiy hiç ulaşmamış veya doğru ulaşmamış kişilere vahiy ile ilgili azap edilmeyeceği ifade edilmektedir. En'am suresi 46. ayet. Era eytekum ifadesi söyler misiniz? Gördünüz mü? Bir düşünsenize. Ne dersiniz? Gibi anlamlar, muhatapların kendi durumlarını iyiden iyiye düşünüp muhakeme etmeleri gerektiğini ortaya koymaktadır. En'am suresi 51. ayet. Tehdidimden korkanlara gerçeği Kur'an'la hatırlat. Bu emir her çağın insanına tebliğin neyle yapılması gerektiğini öğretmektedir. En'am suresi 71 ve 72. ayetler. Yüce Allah'ın kendisine nispet ettiği hidayetinin sonuçları bağlamında, kulunda görülen halleri. 1. Alemlerin Rabbine teslim olmak. 2. Namazı ikame etmek. 3. Allah'ın bütün emir ve yasaklarına karşı duyarlılık gösterilmesi olarak örneklendirir.
Verilmek istenen mesaj, kalbin imanının insanın davranışlarında da görülmesi gerektiğidir. Hazreti İbrahim Kıssası. Hazreti İbrahim, Kur'an-ı Kerim'de kendisinden en çok söz edilen azim ve kararlılık sahibi peygamberlerden biridir. Kur'an peygamberlere ilişkin açıklamalarında takip ettiği, muhataplarının dini ve ahlaki yönden aydınlanmasını ve ders almasını amaçlayan genel yöntemine uygun olarak İbrahim'den bahsederken çeşitli surelerde münasebet düştükçe onun genel inanç tarihindeki yerini, öğretisinin ana hatlarını ve özelliklerini, tebliğ faaliyetleri ve yöntemlerini, kişiliğinin dini, ahlaki, içtimai ve ailevi boyutlarını tanıtmış, bu konularla ilgisi ölçüsünde hayatından da bazı kesitler vermiştir. Hazreti İbrahim, Kur'an ve hadislerde sadece İbrahim şeklinde anılmaktadır. Arap dilcileri İbrahim kelimesinin Arapça olmadığını kabul ederek kaynağını araştırmışlardır. Bu alimler bu kelimenin Süryanice olduğunu ve Ebrahum, merhametli baba anlamına geldiğini kaydetmektedir. Fakat çağdaş araştırmacılar kelimenin aslının İbranice Abraham olduğunu belirtmektedirler. Kur'an'ın özellikle 2. ve 3. Mekke dönemine ait surelerinde İbrahim'in, babasının ve kavminin taptığı putlara karşı mücadele ettiği ve bir tek tanrı inancını savunduğu, gök cisimlerine ve bunların sembolleri olan putlara tapmanın manasız olduğunu, hiç kimseye fayda veya zarar vermesi mümkün olmayan bu cisimlere tapmaktan vazgeçmeleri gerektiğini söylediği ifade edilir. Hazreti İbrahim'in ay, güneş ve yıldızları görüp önce, bunlar benim Rabbimdir demesi, daha sonra da batıp giden şeylerin Rab olamayacağını belirtmesi, İslami kaynaklarda onun henüz küçük yaştayken dini bir endişe taşıdığı şeklinde yorumlanmaktadır. Ancak bu olaydan, İbrahim'in kısa bir süre için bile olsa gök cisimlerini gerçekten Tanrı zannettiği şeklinde bir sonuç çıkarılmamalı. Bu husus, sadece kavminin dini telakkilerinin anlamsızlığını vurgulamak için başvurduğu bir tartışma yöntemi ve muhakeme tarzı olarak kabul edilmelidir. Zira ay battığında söylediği, "Rabbim bana doğru yolu göstermezse," sözü, güneş batınca da, "Ey kavmim! Ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım" demesi, hadisenin kavmine tevhid inancını tebliğ esnasında vuku bulduğunu göstermektedir. Kitab-ı Mukaddes'te olduğu gibi İslami kaynaklara göre de Hazreti İbrahim eşi Sare, yeğeni Lut ve diğer adamlarıyla birlikte Nemrut'un ülkesini terk ederek önce Harran'da, ardından Ürdün'de bir süre kalmış, oradan Mısır'a gitmiş, daha sonra Filistin diyarına dönmüştür. Kur'an'da İbrahim kelimesi pek çok surede 69 kez yer almaktadır. Bazı surelerin bazı ayetlerinde Hazreti İbrahim'in sadece adı geçmekte, 18 surede ise çeşitli yönleri itibariyle kıssaya yer verilmektedir. Şimdi bu bilgileri kısaca hatırlatmak istiyoruz. Bakara 124-132'de Hazreti İbrahim'in imam peygamber oluşu, Kabe'nin temellerini oğluyla yükseltmesi, zürriyeti için duası, teslimiyeti, çocuklarına vasiyeti.
Bakara 258-260'da Yüce Allah'ın varlığını ve gücünü ispatta muhataplara meydan okuması, ölüleri diriltmesinin hikmetini ve şeklini öğrenme isteğine Rabbimizin dört kuş örnekliğinde cevap vermesi. Ali İmran 65-68'de Yahudi, Hristiyan ve müşrik olmayıp Hanif ve Müslim oluşu. En'am 74-83'te kainatın hükümranlığı kendisine gösterildikten sonra, gezegen, ay ve güneşle ilgili ifadeleri, muhataplarla tartışma usulü. Tevbe 114'te babası için bağışlanma dileğinde bulunması, onun Yüce Allah'a düşman olduğunun anlaşılması üzerine ondan yüz çevirmesi. Hud 69-76'da melekleri görmesi, kendisine çocuk müjdelenmesi, hanımı Sare'nin sözleri. İbrahim 35-41'de Mekke için duası, ailesini Kabe'nin yanına yerleştirmesi, evrensel anlamda herkesin yaptığı duası, evrensel yakarışı. Hıcır 51-60'da kendisine gelen melek misafirler, onlardan korkması, meleklerin kendisine çocuk müjdesi vermesi, diğer bir geliş sebebi olarak Hazreti Lut'un sapkın kavminin helak edileceği haberini vermeleri. Nahl 120-123'te tek başına bir ümmet oluşu, Yüce Allah'a boyun eğmesi, Allah'ı birleyip müşriklerden olmaması, Hazreti Peygamber'in Hazreti İbrahim'e tibi olması emri. Meryem 19-41-50'de babasına tebliği, tebliğindeki nezaketi, aldığı cevaplar. Enbiya 51-73'te putperestlerle tartışması, Yüce Allah'ın onu sahiplenip ateşten koruması. Hac 26-27'de insanlık için hac ibadetinin mekanı olan Beyt-i Haram'ın yerinin ona gösterilmesi, hacca gelenler için o beytin temizlenmesi, insanların yaya olarak veya uzak yollardan oraya gelmeleri gayesiyle haccın ilan edilmesi. Şuara 69-89'da bütün zamanların en güzel tevhid deklarasyonu, cennet için yakarışı ve selim bir kalple Yüce Allah'ın huzuruna gidiş için niyazı. Ankebut 16-17, 24-27, 31-32'de tebliğ ilkeleri, tebliğine karşılık aldığı tehditler, oğulları Hazreti İshak ve Hazreti Yakup'un ona verilmesi, Hazreti Lut'un kendisine imanı, meleklerin Hazreti Lut'un kavmini helak edeceklerini haber vermesi, orada Hazreti Lut'un olduğunu söylemesi ve meleklerin cevabı. Saffat 83-113'te putları kırması, oğlu Hazreti İsmail'le olan ilişkisi ve Hazreti İsmail'in teslimiyeti. Zuhruf 26-28'de putlardan uzaklaşması, Yüce Allah'ı tercihi ve geriye güzelliklerle anılacak bir isim bırakması. Zariyat 24-32'de misafirlerine ikramı ve kendisine yönelik çocuk müjdesi. Necm 37'de çok vefalı oluşu. Mümtehine 4-6'da insanlık için örnek oluşu, babasıyla olan ilişkisi, putperestlerden uzaklaşıp yüz çevirmesi ve muhteşem bir duası. Ala 18-19'da ise onun tebliğ ettiği ilkelerin öncekilerin tebliğlerinde de aynı şekilde var olduğu gibi konular ele alınmaktadır. 18 surede geçen Hazreti İbrahim kıssası hiçbir şekilde tamamen birbirinin tekrarı ve aynı değildir. Her geçtiği yerde bağlama göre kıssanın farklı bir boyutu tercih edilmiştir. Burada özetlemeye çalıştığımız özelliklerde de bu husus açıkça görülmektedir.
Bakara 126'da İbrahim de demişti ki, Ey Rabbim! Burayı emin bir şehir yap, halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları çeşitli meyvelerle besle. Cevaben Allah da şöyle buyurmuştu. Kim inkar ederse onu az bir süre faydalandırır. Sonra cehennem azabına sürüklerim. Ne kötü varılacak yerdir orası. Bu ayette haza beleden aminen şeklinde nekre geçen ifade, yorumunu yapmakta olduğumuz İbrahim 35'te hazel belede aminen şeklinde marife olarak gelmekte ve ayetler birbirini tefsir ederek aynı maksatı ortaya koymuş olmaktadır. Hazreti İbrahim eşi Hazreti Sare'den herhangi bir çocuğu dünyaya gelmeden önce Mısırlı cariyesi Hazreti Hacer'le evlenmiş ve ondan Hazreti İsmail doğmuştu. İlk eşini rahatsız etmemek için Hazreti Hacer'le Hazreti İsmail'i yanına alıp güneye doğru Hicaz bölgesine getirmiş ve daha sonraları adı Mekke olacak bu şehre varmışlar. Mabedin yanındaki Zemzem kuyusunun yanı başına onları yerleştirmişti. Güney Arabistan'ın Curhum kabilesine mensup Bedevi aileler grubunun zamanla oraya yerleşmesini teşvik eden unsur da bu Zemzem su kuyusuydu. Hazreti İsmail sonradan bu kabileye mensup bir kızla evlenmiş. Böylece müstaribe, Araplaşmış, kabilelerin atası olmuştu. Hazreti İbrahim'in daha sonraları bir aylık mesafede bile olsa ailesini sıklıkla ziyarete geldiği de nakledilmektedir. Gelişlerinin birinde oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükselttiği ve derin teslimiyet içeren dualarını orada birlikte yaptıkları Bakara 127-129'da beyan edilmektedir. Hazreti İbrahim'in dile getirdiği husus, şirkten ve inkardan arınmış olarak bütün benliğiyle Yüce Allah'a teslimiyet inancını benimsediğinin beyanıdır. Buradan anlaşılıyor ki din fıtrattır ve dini reddetmek fıtratı ve vicdanı reddetmektir. Haniflik, tevhidi tanımlamak üzere Hazreti İbrahim'e kadar ulaştırılan arı duru yolun adıdır. Hanif olunmadan tevhide ulaşılamaz çünkü hanifliğe inanmayan kişi muvahhid olamaz. Bu nedenle Yüce Allah'a kulluk dini sadece O'na ait kılıp, sadece O'na yönelmekle mümkün olabilmektedir. Yüce Allah, hakkında hiçbir delil indirmediği herhangi bir şeyi O'na ortak koşmayı şirk kabul etmekte ve bunu şiddetle haram kıldığını bildirmektedir. İnançta tevhid adalettir. Şirk ise zulümdür. Kullar eğer mutlak teslimiyet gösterir Yüce Allah'ın dediği gibi yaşarlarsa onların dereceleri çeşitli vesilelerle yükseltilir. Bu Hazreti İbrahim'in zamanında böyle olduğu gibi bugün de bundan sonra da böyle olmaya devam edecektir.